Ne olursanız olun ama insanların sevgisini nefrete dönüştürecek kadar karaktersiz olmayın. Bazı insanları hayatımızdan çıkarmamız onları sevmediğimiz anlamına gelmez. Sadece daha çok fazla kırmamak, üzmemek için uzak durmak en iyisi. Sen benim ihtiyaç duyduğum zamanlarda olmamaya devam et. Sonra bir gün bakarsın ben de yokum. Bence önce kendi hayatınızdaki yamukları düzeltin, sonra başkalarını eleştirin. Şimdi bana neden her şeye ve herkese bu kadar kör, sağır, sinirli ve vicdansız olduğumu sormayın. Ben yorganı ısırarak ağlarken siz uyudunuz. Bazen insanın aklında kendine sorduğu sadece tek bir soru oluyor. Gerçekten bunları hak